Yukarıdaki üzerlerinde farklı birer üslü ifade yazılı olan altı kart ters çevriliyor. Özgür ve Doruk'tan bu kartlardan rastgele ikişer tane almaları isteniyor. İkisinin de aldığı kartlar üzerinde yazan üslü ifadelerin değerleri birbirine eşittir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi geriye kalan kartlarda yazan üslü ifadelerin çarpımının sonucudur? Biz bunların hepsinin sonucunu bulacağız. Sonra hangileri eşit ona bakacağız. Eşit olanları çıkarttıktan sonra geriye kalanların çarpımını soruyor. Bir defa önce bu tür sorularda işarete karar verilir. Hiçbir işleme başlamadan bakın eksi bir sayının parantezin dışında çift kuvveti var. Bunun işareti artı. Yani artık bu işaret yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Eksinin tek kuvveti eksi. Bu işaret yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Eksinin yine tek kuvveti eksi. İşaretle işimiz bitti. Eksinin çift kuvveti artı. Bu işaretle işimiz bitti. Eksinin çift kuvveti artı. Bununla işimiz bitti. Eksinin tek kuvveti eksi. Bununla işimiz bitti. Şimdi gelelim üstün üstünü almaya. Örneğin buradaki eksi altıyı kaldırmak istiyorsak üstteki eksi altıyı eksinin tek anlamı vardı. Sayıyı ters çevir. Yani burası bir bölü dört değil de dört olacak. dört üzeri altı. dört üzeri altı yerine de dört yerine iki üzeri iki yazıp üstün üstünü alırsanız üstün üstü alındığında üstler çarpılacak. Burası da iki üzeri on iki yaptı ama artı iki üzeri on iki. Gelelim buna. Bunu bir bölü sekizi sekiz yaparsam üzeri işaret değiştirir. Artı üçte eksi üç oldu. Sonra sekiz yerine de iki üzeri üç yazarsak iki üzeri üçün eksi üçüncü kuvveti. Üstün üstü alındığında üstler çarpılır. iki üzeri eksi dokuz olur. Buraya geldik. Yine bir bölü on altıyı ters çevirirsek artı on altı olacak. Pardon. bir bölü on altı ters çevrildiğinde on altı oldu. Üzeri artı üç oldu. on altı yerine de iki üzeri dört yazıp bunun da üçüncü kuvvetini aldığımızda e, eksi iki üzeri on iki yaptı. altmış dört yerine sekiz üzeri iki yazıp bunun da ikinci kuvvetini aldığımızda üstün üstü alındığında üstler çarpılır. E, bu da sekiz üzeri dört yapar. sekiz yerine de iki üzeri üç yazıp tekrar onun da dördüncü kuvvetini alırsak iki üzeri on iki yapacaktır. Ee, burada ise iki üzeri ikinin eksi altıncı kuvveti. iki üzeri ikinin eksi altıncı kuvveti. Üstün üstü alındığında üstler çarpılacak ve eksi on iki yapacak. Buradaki on altı yerine de iki üzeri dört yazıp üstün üstü alındığında üstler çarpılır. Bu da iki üzeri on iki yapacaktır. Şimdi bakalım burada hangi iki tanesi aynı? Bakıyorum, bakıyorum. Şu ikisi aynı değil mi? Şununla şu aynı. Bir de bir de şununla şu aynı. Değil mi? Şu ikisi de aynı. Ha, Özgür ve Doruk'tan bu kartlarına rastgele ikişer tane almaları isteniyor. İkisinin aldığı kartlar üzerine yazan üslü ifadenin değerleri birbirine eşittir. Yani demek ki mesela Özgür bu ikisini almış olsun. Şu ikisini. Diğeri de kimdi? Doruk. Doruk da diğer ikisini almış olsun. iki üzeri on iki olan şu ikisini almış olsun. O zaman geriye kalanlar şu ve şu olmuş oluyor. Bu kalanların çarpımını soruyordu bize. Biri eksi iki üzeri eksi dokuz.
Çarpı diğeri de iki üzeri eksi on iki. Yine işarete karar vereceğiz önce. Bakın bunun işareti eksi, bunun işareti artı. Artı ile eksiyi çarparsak sonuç eksi çıkacak. Sonra tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. Yani eksi dokuz ile eksi on ikiyi toplarsak bu da ne yapacaktır? Ee, eksi yirmi bir yapacaktır. Eksi iki üzeri eksi yirmi bir, yani cevabımız C seçeneği olmalı. Aşağıda sadece ön yüzlerinde birer üslü ifadenin yazılı olduğu dört kırmızı ve dört yeşil kart verilmiştir. Kırmızı kartlardaki her bir üslü ifade yeşil kartlardaki kendisine denk olmayan her bir üslü ifade ile birer kez çarpılarak yeni üslü ifadeler elde ediliyor. Elde edilen bu üslü ifadelerden ikisinin birbirine oranı en çok kaçtır? Şimdi bir defa bunların hepsini üç cinsinden yap- yapalım. Üsttekiler zaten hepsi üç tabanları. Alttakilerin de tabanlarını üç yapalım. dokuz yerine üç üzeri iki yazarsak üstün üstü alındığında, üstler çarpıldığında burası üç üzeri eksi iki yapacaktır. Buradaki dokuz yerine üç üzeri iki yazarsak ve bunun da üstün üstünü aldığımızda üç üzeri dört olacaktır. Bu ise üç üzeri ikinin eksi üçüncü kuvveti üç üzeri eksi altı, üç üzeri ikinin dördüncü kuvveti üç üzeri sekiz olacaktır. Şimdi iki sayının birbirine oranı demek bölmek demek. Bunları böldüğümüzde sonucun büyük çıkması için üsttekini mümkün olduğu kadar büyük seçmeliyiz. Aşağıdakini de mümkün olduğu kadar küçük seçmeliyiz ki bölme işleminin sonucu büyük çıksın. Şimdi o zaman yukarıyı büyük seçeceğiz ya. Yukarıyı büyük seçerken e, hangisiyle hangisini çarpmamız gerekiyor? Şimdi yukarıdakilerle aşağıdakiler çarpılacak ve yeni bir üslü ifade elde edilecek. En büyük hangisini elde ederim diye düşünüyorum. Bakıyorum burada en büyük üç üzeri dört var. Burada da üç üzeri sekiz var. O zaman bu ikisi çarpılarak en büyük sayıyı elde edebilirim. Bu ikisini çarptığımda üç üzeri dört çarpı üç üzeri sekiz. O da üç üzeri on iki yapacak. Elde edebileceğim en büyük üslü ifade. Şimdi yukarıdakilerle aşağıdakileri çarpınca en küçük ne elde edebilirim onu düşüneceğim. O zaman yukarıdaki en küçüğü seçerim. Aşağıdaki en küçüğü seçeceğim ama aynı oldu. Çünkü birbirinden farklı demişti. O yüzden bununla bu çarpılmıyor. Bizim şunu seçmemiz gerekir. üç üzeri eksi altı ile üç üzeri eksi ikiyi çarparsam da bu durumda da üç üzeri eksi sekiz yapacaktır. Bölme işleminde üstler çıkartılıyordu. Yukarıdakinin üstünden aşağıdakinin üstünü çıkartınca iki tane eksi yan yana geldiği için burası artı sekiz oldu. Ve bunun sonucu da üç üzeri yirmi yapmış oldu. Peki yukarıdan daha küçük, mesela şöyle düşünelim. üç üzeri eksi iki ile aşağıda üç üzeri eksi altıyı alsam daha küçük bir şey elde edebilir miyim? Hayır, aynısını elde ediyorum. O yüzden o ihtimali de devre dışı bıraktım. Cevaba B seçeneği diyeceğim.
sekiz tane yapboz parçasının üstüne birer tane üslü ifade yazılıp parçalar aşağıdaki gibi birleştiriliyor. Bu iki şekli oluşturan, bu iki şekli oluşturulan yapboz parçalarından birer tanesi yer değiştirilerek oluşturulan yeni şekillerde yapbozların üzerinde yazan üslü ifadelerin çarpımlarının sonuçları birbirine eşit oluyor. Buna göre yerleri değiştiren yapbozlar hangileridir? Önce bunların teker teker hangi üslü sayılara eşit olduklarını bulalım. Hepsi bakın iki cinsinden yazılabiliyor. Hepsinin tabanlarını iki yapalım. Tabii önce işarete karar verilir demiştik. Eksinin çift kuvveti bir defa işareti artı olacak. Sonra bu altmış dördü iki üzeri eksi altı diye yazarsam bir bölü altmış dördü. Üssün üssü alındığında üsler çarpılır ve eksi altı ile ikiyi çarptığımda da iki üzeri eksi on iki yapar. Yine eksinin çift kuvveti artı yapacaktır. iki üzeri dördün dördüncü kuvveti iki üzeri on altı yapar. Ee, sonra yine eksinin çift kuvveti artı olacaktır. iki üzeri eksi üçün dördüncü kuvveti üsler çarpılır. iki üzeri eksi on iki yapar. Eksinin tek kuvveti eksi yapacaktır. iki üzeri ikinin beşinci kuvveti iki üzeri on yapar üsler çarpıldığında. Şuna geçelim. Eksinin çift kuvveti artı olacak. bir bölü otuz iki iki üzeri eksi beş. iki üzeri eksi beş ile dördü çarparsam iki üzeri eksi yirmi oldu. Ee, yine eksinin tek kuvveti eksi olacaktır. iki üzeri altı ile de üçü çarparsak iki üzeri on sekiz oldu. Eksinin çift kuvveti artı olur. bir bölü on altı iki üzeri eksi dört. Eksi dört ile de dördü çarparsam eksi on altı oldu. Ee, eksinin çift kuvveti artı iki üzeri üç ile de dördü çarparsam iki üzeri on iki olur. Bunların hepsini bulduktan sonra şıkları deneyebilirsiniz. Örneğin ben C şıkkını inceleyeceğim şimdi. C şıkkındaki sayımızın iki üzeri eksi on iki olduğunu biliyoruz. Ee, mavi kutudaki sayımızın da iki üzeri eksi on altı olduğunu bulmuştuk zaten. Şimdi bunun bu tarafta olduğunu düşünün. Bunun yerinde olduğunu düşünün. Bunun da bu tarafta olduğunu düşünün. Bakalım iki tarafı çarptığımızda birbirine eşit çıkacak mı? iki üzeri <clears throat> şunu çarpacağız bir, şunu çarpacağız iki, şunu çarpacağız üç, bir de bu gelmişti yerine. Bunu çarpacağız. Bu dördünü çarptığımızda şuraya yazayım ben isterseniz. Yeşil kutudaki iki üzeri eksi on iki, ee, sonra altındaki iki üzeri on altı, sonra buraya gelen, bunun yerine gelen iki üzeri eksi on altı, bir de şu dördüncü sarı kutumuzdaki de iki üzeri on yapacak. İşaretlerini yazmadık. İşaretlerine dikkat ederseniz bir tek şu eksi. Bu eksi olduğu için de diğerleri artı olduğu için çarpımlarının sonucu eksi çıkacak. Ve çarpma işleminde tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. Artı on altı eksi on altı ile toplandığında sıfır yapar. Eksi on iki ile de onu topla-, toplarsak eksi iki üzeri eksi iki çıktı. Şimdi diğer tarafı kontrol edelim. Bakalım çarpımları buna eşit çıkacak mı? Şuradakini çarpıyorum. iki üzeri eksi yirmi. Sonra onun altındaki iki üzeri on sekiz. Sonra bu mavinin yerine gelen buradaki iki üzeri eksi on iki.
Onun altında da iki üzeri artı on iki var. Bu dördünü çarpacağız. İşaretleri nasıldı? Sadece şunun işareti eksi, diğerleri artıydı. Dolayısıyla bu dört işareti çarptığımızda bu da eksi çıkacak. Üstler toplanır. Artı on iki eksi on ikiyi götürürse buradaki eksi yirmi ile on sekizi topladığımızda eksi iki yapar. İkisinin birbirine eşit olduğunu gördünüz. Demek ki bu iki tane yapbozdaki sayıların yerleri değiştirilirse iki tarafın çarpımları birbirine eşit çıkıyormuş. Özgür öğretmen sınıfında bulunan Koray, Faruk ve Emre isimli üç öğrenciye çözmeleri için kendisinin yazmış olduğu üç yüz yirmi sayfalık test kitabından birer tane vermiştir. Bu test kitabında ilk sayfadan itibaren başlayan üniteler beşin ardışık doğal sayı kuvvetlerinin olduğu her sayfada yeni bir ünite başlayacak şekilde devam etmektedir. Örneğin birinci ünite birinci sayfadan başlıyor, dördüncü sayfada bitiyor. İkinci ünite ise beşinci sayfada başlayıp yirmi dördüncü sayfada bitiyor. Yani yirmi beşinci sayfa beşin bir doğal sayı kuvveti olduğu için orada yeni üniteye geçiyor. Devam edelim okumaya. Özgür öğretmen verdiği ödevi kontrol ettiğinde Emre'nin tüm kitabı bitirdiğini, Koray'ın sadece kitabın ilk seksen sayfasını, Faruk'un ise kitabın son seksen sayfası hariç geri kalanını bitirdiğini görüyor. Buna göre bu üç öğrencinin kitaptaki tüm testlerini bitirdikleri ünite sayılarının toplamı kaçtır denmiş. Öyleyse hemen yazalım. Birinci ünite kaçıncı sayfadan kaçıncı sayfaya kadar olur? Birinci ünite birinci sayfadan başlıyor, dördüncü sayfaya kadar. Zaten söylemiştim. İkinci üniteyi biz belirleyeceğiz. Şimdi beşin doğal sayı kuvveti beş üzeri bir var. Diğer doğal sayı kuvveti ise yirmi beş. Yani yirmi beşinci sayfada üçüncü ünite başlayacak. O zaman bu yirmi dördüncü sayfaya kadar devam ediyor. Üçüncü ünite yirmi beşte başladı. Şimdi beşin dördüncü kuvveti, beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş olduğu için yüz yirmi dördüncü sayfaya kadar devam edecek. Dördüncü ünite de o zaman yüz yirmi beşinci sayfada başlamış olacak. Nereye kadar? Kitap üç yüz yirmi sayfa olduğu için üç yüz yirminci sayfaya kadar. Çünkü beşin bundan sonraki dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş yapıyor. Evet, üniteleri belirledik. Şimdi gelelim e, bu Emre'nin, Koray'ın ve Faruk'un kaç ünite çözdüğünü bulmaya. Şimdi Emre ile başlayalım. Emre tüm kitabı bitirdiğine göre birinci ünite, <clears throat> ikinci ünite, üçüncü ünite ve dördüncü ünite hepsini çözmüş. <clears throat> Koray'a geldik. Koray sadece kitabın ilk seksen sayfasını çözdüğü için birinci ünite çözülmüş olur, ikinci ünite çözülmüş olur. Fakat üçüncü ünite bakın çözülmemiş olur, bitmemiş olur. seksen çünkü bunun ortasında oluyor. O yüzden iki tane üniteyi çözmüş oluyor. Sonra geldik Faruk'a. Faruk kaçıncı sayfaya kadar çözmüş? Son seksen sayfasını çözmediğine göre üç yüz yirmiden sekseni çıkarttığımızda iki yüz kırk sayfa çözmüş olur. Öyleyse birinci ünite bitmiş, ikinci ünite bitmiş olur, üçüncü ünite bitmiş olur ama dördüncü ünite bitmemiş olur. Toplarsak bunların hepsini dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane üniteyi toplamda bitirmiş olurlar. Cevabımız C seçeneği.